Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Online Kur'an kursumuzun, Tecvid okulunun, yani 3. sınıfımızın değerli talebeleri, değerli takipçileri, son dersimize, son uygulamalı olan dersimize, yani 19. dersimize hepiniz hoş geldiniz değerli kardeşlerim. Bu dersimizle uygulamaları da sona erdiriyoruz. Teorik derslerimiz 18. dersle sona ermişti. Bu son uygulamamızı da yapmamız herhalde yerinde olur diye düşündüm ve hemen dersimize geçiyoruz değerli kardeşlerim. Evet değerli kardeşlerim, uygulama dersimiz malumunuz biz bu derslerde Kur'an-ı Kerim sayfaları üzerinde işaretliyoruz bu şekilde kuralları. Özellikle son 5. bölüm, 6. bölüm ve 7. bölümün konularıyla ilgili misalleri ön plana çıkardık. Bakın lafzatullah ince kırmızıyla, kalın lafzatullah okuma yerini mavi, hükmü ra'ları yeşille, kalkaleyi kahverengi, idgam-ı mütecaniseyn durumları var. Burada istisna bir durum var. Ve mim ikinci kural pek denk gelmiyordu. Burada onunla ilgili birkaç örnek yakaladık. Dolayısıyla bu şekilde uygulamamızda bu kuralları ön plana çıkarıyoruz değerli kardeşlerim. Zaten 3. bölüm, 4. bölüm ile ilgili bol bol uygulama derslerimiz olmuştu. Bu son dersimizi de son konuların ağırlığını, son konuların yoğunluğunu düşündük ve buna göre o kuralları ön plana çıkardık değerli kardeşlerim. Hemen geçiyoruz dersimize. Değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'in 61. suresi Saf suresinin tamamını bu dersimizde işleyeceğiz. Yarıya kadar, yarıdan belki biraz daha fazlasını özellikle ben göstereceğim. Geri kalan kısmını da yine size ödev vereceğiz. Son dersimizde de bu şekilde uygulamalarımızı yaparak inşallah derslerimiz hitama ermiş olacak. Evet, Saf suresinin başından başlayacağım değerli kardeşlerim. Özellikle Son öğrendiğimiz konularla ilgili örnekleri açıklayarak devam edeceğim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sebbaha lillahi ma fis-semavati ve ma fil ard ve huvel azizul hakim. Evet değerli kardeşlerim, sebbaha derken aslında burada bir kural var. Son öğrendiklerimiz kurallar içerisinde bunu da siz işaretleyin. Evet. Kalkale kuralı var. Evet değerli kardeşlerim. B harfi, kalkale harfi, kut, bi, ced harfi, 5 harfi biliyorsunuz kalkale harfleriydi. Bu harfler okunurken daha vurgulu. Çünkü vurgulu okunmaya müsait olan harfler mahreç itibariyle vurgulu ses çıkarmaya B, D, D, Ed, Eb gibi vurgulu sesleri olan harfleri kalkale konusunda işlemiştik. Dolayısıyla okurken biraz daha sebbaha değil de sebbeha, sebbeha gibi B harfini kalkalesini vurguluyoruz. Lillahi derken lillahi lafzatullah'ın lamını ince okuyoruz değerli kardeşlerim. Burada da lafzatullah konusuyla ilgili bir örnek var. Fil er derken burada ra harfini özellikle kalın okuyoruz. Hükmü ra'da ra'nın üzeri cezimli ise ondan önce fetha harekesi olan bir harf varsa ra kalın okunur. Er, r gibi belli ediyoruz ra'yı kalın bir şekilde değerli kardeşlerim. Evet, geçiyoruz. İkinci ayetin ilgili kısmına geçiyorum sadece ayetin. Evet, şuradan itibaren üçüncü ayeti okuyacağım. Kebura maqten indallahi en tekulu ma la tef'alun. Evet, yine keburra derken ra kalın. Evet değerli kardeşlerim, burada maq yine kalkaleyi Sizin işaretlemenizi istiyorum. Burada kaf'ta yine biliyorsunuz kut bicet derken kaf harfinde yine kalkale kuralımız var. Kebura maqten diye ihfa yapmıyoruz. Çünkü ayın harfi izhar harfidir değerli kardeşlerim. Doğru okunuş şu şekilde. Kebura maqten indallahi en tekulu ma la tef'alun. Evet, izhar durumunu hemen arkasında ihfa durumu izliyor değerli kardeşlerim. Ay, ay, ay derken sakin nunu görüyoruz. Tabi biz burada mavi ile lafzatullah'ı belli ettik değerli kardeşlerim. Daha önce işlediğimiz konuları özellikle bu derste ön plana çıkarmak istemedim. O yüzden siz tabii ki bunları yine işaretleyebilirsiniz. İdgam veya ihfa, burada ihfa var. D'den D harfi ihfa harfidir. Dolayısıyla sakin nun gelmiş. Burada ihfayı siz işaretleyebilirsiniz. Ondan önce de izhar var. Dediğim gibi öğrendiğimiz bütün kuralları bütün ayetin başından sonuna kadar son dersimiz olduğu için detaylı bir şekilde çalışmanızı tavsiye ediyorum. Biz bu dersimizde sadece son öğrendiğimiz kurallara yoğunlaşacağız. Dediğim gibi geri kalanını, detaylarını size havale ediyorum değerli kardeşlerim. Burada ayn dallahi, dallahi derken dalla'yı kalın okuyoruz. Lafzatullah kuralı. Evet, gene bu ayetleri hızlıca geçtim. Buraya geldik. Bakın innallâhe, yine lafzatullah var. Bu yine biz görmemişiz. Bunu da işaretleyebilirsiniz. Mavi ile yuhibbu, yuhib, yuhibbullezine derken B'de kalkaleye dikkat ediyoruz. Değerli kardeşlerim, evet, buradan itibaren bir kere şuraya kadar geleyim. Tecvidli bir şekilde okuyacağım. İnnallâhe yuhibbullezîne yuqatilûne fî sebîlihi saffen keennehum Bunyanun mersus. Evet. Değerli kardeşlerim, ke en misleyn meal gunne var. Bunu da işaretleyebilirsiniz. Misleyn meal gunne işareti kendi belirlediğiniz bir renkle yapabilirsiniz. Hüm bünyanım derken mimin ikinci kuralı var değerli kardeşlerim. Dudak ihfası, mimden sonra B gelmiş. Dolayısıyla burada B'ye kaynaştırıyoruz. B'nin harekesiyle okuyoruz. Değerli kardeşlerim, burada özellikle şuna da dikkat çekmek istedim. İstisna idgam meal gunne kuralı burada var. İstisnası var. Yani idgam meal gunne sakin nundan sonra y geldiğinde uygulanıyordu normalde Kur'an-ı Kerim'de ama bunu daha önceki bir dersimizde 10. dersimiz olsa gerek sonunda izah ettim. Yine dikkatinizi çekmek istiyorum. Burada yeri gelmişken göstermek istiyorum. Bünyan kelimesi kendi iç yapısında olduğu için bu dolayısıyla burada istisna yapılıyor değerli kardeşlerim. Sakin nundan y gelse de kural uygulanmıyor. Bunun Kur'an'da 4-5 istisnası var. Bunların hepsi de idgam meal gunne istisnaları. Dünya diye hatırlıyorum birisi. Bünyanun, qinvanun, sinvanun kelimeleri Kur'an-ı Kerim'de karşımıza geldiğinde değerli kardeşlerim, bunu 10. derste zaten hepsini belli ettik. Burada kuralımızı istisna uygulamasını yapıyoruz. Yani uygulamıyoruz. Kuralı burada geçerli değil. İdgam meal gunnenin dediğim gibi bu sadece idgam meal gunnenin 4 kelimesine has. İklapla ilgili daha önce açıklamamız olmuştu. İklapta istisna ben daha önceden belki birkaç olabilir diye söylemiştim ama bütün Kur'an-ı Kerim'de iklabın istisnası yok değerli kardeşlerim. Bunu da buradan özellikle son dersimiz olduğu için eksik bir bilgimiz kalmasın. Bu şekilde vermiş olalım. Evet, geçiyorum. Mersus.
derken mersus istila harflerini öğrendik. Sad harfi de istila harfi olduğu için burada mersus zaten kendinden önce de fethalı gelmiş ra. Dolayısıyla burada kalın okuyoruz. Mersus diye ra'yı kalın çıkarmaya dikkat ediyoruz değerli kardeşlerim. Hemen sonraki ayete geçiyorum. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ لِمَ تُؤْذُونَنِي وَقَدْ تَعْلَمُونَ أَنِّي رَسُولُ اللّٰهِ إِلَيْكُمْ. Evet. Ve kad te'lemune derken değerli kardeşlerim bakın T harfi gelmiş. Dal harfi onun öncesinde cezimli gelmiş. İdgam mütecaniseyn kuralını uyguluyoruz burada. Yani T'yi idgam ediyoruz dal harfinin yerine ve katte ve katte, evet diyerek geçiyoruz. Ve kad ta'lemûne enni rasulullahi ileykum. Ra kalın okuyoruz. Resulullahi derken ne? La'yı kalın okuyoruz. فَلَمَّا زَاغُوا أَزَاغَ اللّٰهُ قُلُوبَهُمْ وَاللّٰهُ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الْفَاسِقِينَ. Yine lafzatullah'ı, iki lafzatullah'ı da kalın okuyoruz değerli kardeşlerim. Hemen diğer sayfasına geçeceğiz. Saf suresinin, evet, Saf suresinin devamına bu şekilde gördüğünüz birkaç eklememiz var. Lafzatullah'ları yine aynı şekilde hükmü ra, kalkale idgam mütecaniseyn. İklab kuralını özellikle yine ön plana çıkarttık değerli kardeşlerim. Çok fazla karşılaşmadığımız bir kural olduğu için onu da bu şekilde bu renkle verdik. İklaplar burada var. Burada bakın farklı bir renkle bir kural göstermişiz. Bunu tahmin edebilirsiniz eminim ki. Burada da yine açık yeşilde bir kuralımız var. Bunların izahını, açıklanmasını, isminin ne olduğunu size bırakıyorum. Ben şu 9. ayete kadar geleceğim. 9. ayete kadar değerli kardeşlerim Ben tecvidli okuyacağım. Artık kuralı açıklama durumunu da yine size ödev olarak vereceğiz. Bizim belki işaretlemediğimiz, gözümüzden kaçırdığımız ilk konularla ilgili met konuları sadece meddi muttasıllar işaretlenebilir veya meddi lazımlar. Meddi munfasıl veya meddi tabii değerli kardeşlerim işaretlemeyebilirsiniz. Onları zaten artık öğrendik. Dolayısıyla ayeti buradan başlayıp 9. ayete kadar geleceğim. Tecvidli okuyacağım. Özellikle vurgulu ve tecvidli okuyacağım. İzahlarını dediğim gibi size ödev olarak vereceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. وَإِذْ قَالَ عِيسَى ابْنُ مَرْيَمَ يَا بَنِي إِسْرَائِيلَ إِنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيَّ مِنَ التَّوْرَاةِ وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ يَأْتِي مِنْ بَعْدِي اسْمُهُ أَحْمَدُ. فَلَمَّا جَاءَهُم بِالْبَيِّنَاتِ قَالُوا هَذَا سِحْرٌ مُبِينٌ. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ وَهُوَ يُدْعَى إِلَى الْإِسْلَامِ وَاللَّهُ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ. يُرِيدُونَ لِيُطْفِئُوا نُورَ اللَّهِ بِأَفْوَاهِهِمْ وَاللَّهُ مُتِمُّ نُورِهِ وَلَوْ كَرِهَ الْكَافِرُونَ. هُوَ الَّذِي أَرْسَلَ رَسُولَهُ بِالْهُدَى وَدِينِ الْحَقِّ لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ وَلَوْ كَرِهَ الْمُشْرِكُونَ.
Sadakallahul azim. Evet değerli kardeşlerim, burada dikkatimi çekti. Aleddini derken bunun kahverengi olması lazım. Kalkale konusunun. Bunu da düzeltirsiniz inşallah siz. Kalkaleler D, Kaf, D harfi. Evet. Ahmed derken yine kalkaleyi görüyoruz. Ra'larda esreli olunca ince okuyoruz. Lafzatullah'ları görüyorsunuz değerli kardeşlerim. Burada bir alallahi, yine lafzatullah'ı atlamışız. Dediğim gibi birçok kuralı belki atladık. Değerli kardeşlerim, özellikle biz bu dersimiz, son dersimizde kalkaleyi, son zamanlarda işlediğimiz işte lafzatullah'ı, hükmü ra'yı, idgamı mütecaniseyn ön plana çıkarttık. İdgam-ı mütecaniseyn demişken ödevimizin devamında, yani Saf suresinin 9. 10. ayetinden 14. ayetine kadar size ödev veriyoruz. Özellikle şu son kısımlarda idgam mütecaniseyn var birkaç tane. Bunları özellikle yakalamanızı bekliyorum değerli kardeşlerim. Dediğim gibi bütün kuralların hepsini artık öğrendik. Bütün kuralları bu uygulamamızda keşfedip bulmaya çalışıyorsunuz. Ve özellikle sizden son bir ricam daha var. Bu 9. ayet ila 14. ayeti Saf suresinin değerli kardeşlerim okumanızı istiyorum. Tecvidli bir şekilde okumanızı istiyorum. Diğer sınıflarda da benzer uygulamalar yapıyoruz. Tecvid sınıfına da özel, bu son dersimize özel bu uygulamayı yapacağız. İnşallah yapmanızı bekliyorum. Değerli kardeşlerim, videoya çekmenizi istiyorum. Okuyuşunuzu tecvidli bir şekilde. Tabii videoya çekme imkanı olmayan kardeşlerimiz ses kaydı da yapabilirler. Veya video tecrübesi biraz zaman alıcı veya daha önce denemediğiniz bir durum olabilir. Dolayısıyla video çekemeyen kardeşlerimizi de Ses kaydı olarak tabii bütün sayfayı tecvidli okumaya gayret ederek, özellikle tecvid yerlerini vurgulu okumaya gayret ederek 9. ayet, pardon, Ya eyyühellezine diye başlıyor. 10. ayetten 14. ayete kadar 4-5 ayeti özellikle tecvidli okuyarak ses kaydı olarak veya video çekebilen kardeşlerimiz olursa videolu tahminim 1-2 dakika, 2 dakikalık bir 2-2,5 dakikalık bir video olur. Değerli kardeşlerimden son ricam, son isteğim de bu olacak. Bu dersimizin, son dersimizin bir meyvesi olsun inşallah değerli kardeşlerim. Ve böylelikle tecvid derslerimizi sona erdiriyoruz. Güzel bir ders serüveni yaşadık. Elhamdülillah. Tecvid konularının hepsini bitirdik. Bol bol uygulama yaptık. Uygulama derslerimiz de oldu. İnşallah bu son uygulama derslerimizi bitirdiğimiz son dersimiz oldu bu dersimizde. Değerli kardeşlerim, veda ediyorum sizlere. Allah yolunuzu açık etsin. Rabbim öğrendiklerimizle amel etmeyi ve onları hayatımızda yaşamayı, tabi Kur'an-ı Kerim'in tecvidi güzel bir şeydir. Bunu Kur'an-ı Kerim okurken uygulamak güzeldir. Ama değerli kardeşlerim, şu noktaya dikkatinizi çekmek istiyorum. Kur'an-ı Kerim'i okumanın en önemli, en gerekli bir durumu da onun manasına da biraz vakıf olmaya çalışmak. Tabi bu biraz Arapçaya bakıyor. Biraz kendi gayretlerimizle öğrenmeye, çalışmaya bakıyor. En azından meali okunabilir. Ama özellikle tefsirleri okumanızı tavsiye ediyorum. Tefsirlerde bu ayetlerin gerçek manaları biraz daha yakalanmaya çalışılmış. Özellikle zamanımızın, bu asrımızın çok güzel tefsirleri olan Risale-i Nur'ları tavsiye ediyorum. Değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'i hem lafzıyla hem manasıyla yaşamayı Rabbim hepimize nasip ve müyesser eylesin diyorum. Ve dersimizi bitiriyoruz. Rabbim yolunuzu açık etsin. Bizlere de dua ediniz. Sürçülisan ettiysek ki bazen ufak tefek hatalarımız olmuştur.
Rabbimden affını diliyorum. Sizlerden de nazarı müsamahayla bakmanızı bekliyorum değerli kardeşlerim. İnşallah diğer sınıflarımızda görüşmek dileğiyle, diğer tabii ki derslerimiz devam edecek. Tecvid okulunun bu son dersi ama ileriki zamanlarda belki derslerimize yeni dersler ekleyeceğiz. İleriki zamanlarda tabii daha geliştirmeyi düşünüyoruz. Tecvid okulunu ve tecvid sınıflarını özellikle Rabbim inşallah bize de gayret versin, size de gayret versin. Yolumuzu açık etsin, istikametten bizi ayırmasın diye duamı ediyorum. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.